Kırmızı değil mi?
Ben abi.
Konuş.
Evet arkadaşlar. otuz bir Aralık iki bin yirmi Kuşadası Kofana avı günün ikinci balığını da çekiyorum nasipse.
Ben de bu Facebook balıkçılar şeyinde de paylaşayım.
Bu sefer Yakup abinin balığı.
Benim kısmetim lan. Harun bu çok büyük ha.
Bu büyükse bunu alırsınız.
Çok iyi.
Bu büyükse bunu alırsınız. Yakup abiye şey yaparsınız.
Şey, Harun sırtında çantayı alsana.
Çantayı çıkar.
Aynen ya. O evde yedi sekiz kişiyiz, yeter mi bu balık?
Abi bu büyük bir balık ha.
Al.
Oltanın ucundan değil.
Sen tut abi kamerayı, ben yardım edeceğim. Tamam bırak sen ellerindekileri ayarla.
Nasıl ayarlayacağım ki bunu? Oltanın
Ama bak canlı bir balık geliyor, onu sana çekiyor.
Al.
Bak bak.
Ver çantayı bana.
Bunu al bunu.
Ver ver ver, bir şey olmaz.
Büyük bir balık geliyor.
Ben çekeyim.
Mehmet Bey çekiyor şu an.
Hiçbir şey basma.
Mehmet Bey çekiyor. Abi çok büyükmüş. Balina.
El elini ağzına sokma. Parmağını kopartır.
Okey, tamam tamam.
Вы по-русски разговариваете?
Да?
А ты тоже по-русски?
Да, да, вообще опасно.
Да, да, конечно.
Тебе пальцы не остается там.
А, она. Я заметил, она зубастая.
Да, она вообще. Да, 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 поэтому вообще аккуратно.
Не, ее-то поймали пятнадцать минут назад, он, он смотри, еще одну поймал, блин.
Да, да, да. Еще, а второй сейчас придет.
Ну вообще круто, блин, пацаны.
Да? Спасибо. Вы, да.
Мужики молодцы вообще.
Вы откуда?
Sert bir
Казахстана? Астана?
Да, да.
Я, я с Турции. Анталия. <laughs>
Турция, Казахстан, респект.
O kendini alıyor.
Да, да, да.
Я, кстати, в Анталии был.
Мы брат, браты. Спасибо.
Он грамотно.
<laughs>
Harun, şeyi arasana. Hamit'i.
Mehmet abi bir yere mi takılmış o? Geliyor mu?
Yok geliyor.
Geliyor ya.
Gelmez mi? Bu büyük. üç var rahat. üç kilo var rahat. Göz kararı.
Maşallah.
Gelişe bağlı. Çekişe bağlı. üç kilo var gibi geliyor bana. Bak dedim ya sana, peşinde dolanıyor. Gelip duruyor.
Как она тянет.
Ya hiç balık çekmedik.
Ben senden daha heyecanlıyım.
Allah Allah, hiç mi balık çekmedik ya?
Mehmet Bey, video bilgisi alabilir miyiz biraz?
Evet arkadaşlar, otuz bir Aralık Kuşadası Kofana avı günün ikinci balığı Yakup abinin oltasına vurdu ve çekiyorum.
İlk balığımız burada. Şöyle güzel bir kofan aldık. iki kiloya yakın. Bu benim Mehmet abinin oltasına vurdu. Mehmet abi aldı bunu.
Tarikat yandı.
Bu Yakup abinin oltası.
Lan ben gelmesin gene al alamayacaksınız ha.
Yaklaşık iki yüz, iki yüz metreden geliyor değil mi?
İki dokandım var ya. Ben atladım mı?
Niye yapıyorsun?
Nerede? Kaç metre şu an sence abi?
yüz elli falan işte. yüz elli falan.
Hiç su da yapmadı. Su da yapmadı değil mi?
Su yapmadı. Aha yaptı. Burada. elli altmış metrede falan.
Evet evet. Su üstünden geliyor. Bu da yandan yakalanmasın.
Nasıl çekiyor onun su üstünden?
Tek yine.
Buradan bekledik de.
Tek yine.
Kalam alırken var mıydınız?
Bu niye su üstünden geliyor öyle? He? Öyle bir atlıyor ki hayvan dibe gidemiyor.
Barakü, bara, Baraküda mı acaba?
Yok be.
Hareket olabilir.
Yok yok değil.
Он ловит на базар нет.
Ne lütfen.
Курица пиздатая курица.
Süper değil ya bu.
Büyük yani. Kofana yani anlamda.
Yok ya, lüfer değil bu. Büyük kofana.
Kofana anlamında söylüyorum. Buradan alamayacağız. Ya da sen alacaksın.
Mehmet abi nerede kaldı balığımız?
Ama şuradan alırız.
Çetin Bey.
Oradan alırız.
Kenar kenar götüreceğim ya.
Gene sen al.
Ha şeyden sahil, şu sahil
Kenar kenar.
Bizim kısmet emine ha.
sahil. Mehmet abi soldan alırız ya, soldan.
Sola götüreceğim. Gel.
Aha, yakına getir, ondan sonra sola al.
Sonra yakına gel gelince
Bak. Sola gitti bak. Ben ayarlarım.
Abi sence tahminen kaç kilo?
Evet, oltaya bakıyoruz. Bakın. Gerçekten büyük bir balığa benziyor.
Hadi canım.
Ya ondan biraz büyük. O bir buçuk daha iki kilo.
Evet. Bu da Kuşadası'mızın yılbaşı konser hazırlığı. Gördüğünüz gibi bütün kafeler dışarıda stand kurmuş. Nerede?
Aa o da yan geliyor kesin ama.
tek yine nasıl yanıyor ya? Vallahi kuyruk da geliyor.
Yan geliyor, yan.
Vallahi yan geliyor lan.
Saldırırken bu aldı.
Fazla çekme. Şş, yırtar ha. Vallahi fazla çekme. Yapma.
Buraya kadar gelmişse iyi.
Vallahi yan geliyor lan. Ne poşeti?
Poşetin yanında var.
Kuyruktan yakalanmış sanki.
Yan gelmiş. Yemin ediyorum yan gelmiş lan.
Evet, yan geliyor.
Abu. Tam alırsın buradan onu. Nasıl alamam? Bak oradan alırsın oradan bak. Oraya fazla atsın balığı.
Çekelim çekelim abi.
Evet, balığımız gözüktü. Galiba.
Такая же, прикинь.
Balığımız burada.
Точно такая же.
Çadırasında. Да, да.
Da da da.
Точно такая же.
Не, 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 еще чуть помаленький, наверное.
Больше.
Не, не, точно такая же.
Да. Не знаю еще. Нет, маленький еще.
Yan geliyor. Ağzıyla yakalanmıyor.
Tamam abi, abi burada.
Не, не, вот сюда нельзя.
Benim nasıl bir şey
Mehmet abi yor balığı biraz sola doğru.
Abi bu daha büyük ya.
Yok ya, daha küçük.
Daha küçük ya.
Mehmet abi dikkat et.
Abi ne küçüğü ya. Bu suda öyle görünüyor ya.
Balığımız burada.
Bu diğerinden daha büyük.
Нож такой.
Ne de bu это küçük boş yerine var.
А не, навряд ли. А ты хорошо надо разговаривать.
Mehmet abi çok sakat yere takılmış.
Abi, abi, давай, давай, давай. Тяни, ты его вытащи. Смотри, бля, грамотно он тащит его, смотри.
Aa tam Lan kepçe olacak var ya.
Niye?
Allah'tan çatladı ha.
Abi ben sana söyleyeyim, bu biraz daha büyük.
Смотри, зацепил конкретно, тащит, тащит, видишь, смотри.
Yok baba ya.
Бля, базару нету. Базару нету, да?
Bazar niyet.
<laughs> Я пью, я пью.
Dalga, dalgayla dalgayla acele etme. Gördüm gördüm.
Bak готово.
Смотри, смотри, бля, среди волн, базару нету. Вот смотри, на песок сейчас вытащить его. Точно такая же, ничем, она меньше.
Herkes bakıyor ne var, balina mı geliyor?
Она меньше.
Ну, мы сами себе праздник устроили. Смотри, вон она.
Она меньше.
Опа.
А, промок. Она меньше.
Вон, вон, поймал.
Она меньше.
Aldın. Helal olsun İbo.
Она меньше.
Balık tamam.
Evet arkadaşlar, güzel bir boy.
Aynı ya.
Sen yan mı çektin hepsini?
Aynen.
Вот мужик ловит, вторую поймал уже такую
Evet.
А
Yan çektim.
большую.
давай вот туда отведем, посмотрим.
Diğerinden küçük. Mehmet Bey.
Не, это меньше.
Mehmet Bey.
Bu daha büyük, büyük abi diğerinden.
Ha bak çıktı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gördün mü o kadar?
Не аккуратно, пальцы аккуратно.
Да я понял, я не дурак же.
Abi daha
Базару нет.
Подожди, как кто большой?
Он больше.
Это больше?
Это больше.
Я же сказал, это больше.
Aa.
Это больше.
Görüntü abi.
Tamam biz.
Sen nasıl bir şansın var ya?
Çok güzel. İbo, teşekkür ederiz.
Götünden yakalamışsın hayvanı.
Ayakları ıslandı İbo'nun.
Aynen vallahi ama abi.
Видишь?
Mehmet Bey, elinize sağlık.
Та больше, которую он первый поймал, а это меньше.
Herkese iyi seyirler.
Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar, mutlu yeni yıllar.
Вот мужик поймал от души. Аби, вообще охуеть.
Dur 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 dur.
<laughs>
<laughs> Но он меня не поймет вообще, ну,
El, eldiven var ya, işlemiyor.
Ne ne on понимает. Anlıyor musun abi onu?
понимаешь?